Ve sıradaki ödülümüz en başarılı saç tasarımcısı ve dünya topuz şampiyonu Bahar Yazıcıer'e gidiyor. Bahar Yazıcıer'i ödülünü alması üzerine sahneye davet ediyorum. Bahar Yazıcıer.
Ay yine çok şık bir hanımefendi geliyor.
Alkışlarla.
Bizim için özel hazırlanmış muhteşem kostümüyle. Bahar Hanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok güzelsiniz, çok şıksınız.
Çok zarifsiniz.
Ee, öncelikle herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ee, sevgili Furkan Bey, bizi buraya davet ettiğiniz, davet ettiğiniz için, bu geceyi e, misafir olarak geldiğiniz için size çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, İzmir'de salonum birbirinden güzel başarılara imza attım bu zamana kadar ve birbirinden güzel meleklerimi e, sürekli çıkarıyorum. Şu an çok heyecanlandım bu arada. Ee, çok teşekkür ederim.
Vallahi Bahar Hanım, bir gün sizin de topuzunuzu denemek isterim.
Hayallerinize ulaşırsınız.
Ellerinize sağlık.
Kesinlikle çok teşekkür ediyorum.
Duyuyorum isminizi. Tebrik ederim.
Çok mersi. İzmir'e geldiğinizde mutlaka bekliyorum. Size servisi ver, servis vermek isterim. Çok mersi.
Ben de zaten hemşerimsiniz. İnşallah mutlaka uğrayacağım. Bir e, sizinle hatıra fotoğrafı alalım.
Tabii ki de.
Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, tebrik ediyoruz.